Sevgili çocuklar, eşini bulalım konusunun ikinci etkinliğindeyiz. Eşi olan harflerin kutusunu boyayalım. Farklı olan harfleri boş kutulara yazalım demişiz. Burada bir tablo verilmiş ve tabloda harfler var. Birincisini örnek olarak yapmışız. A harfinin eşini bulup boyamışız. Şimdi diğer harflerin eşi var mı yok mu hepsini tek tek inceleyelim. C harfine bakıyorum. Hemen C harfinin eşi var mı? Evet, bakın burada C harfinin eşi var. Boyadım. K harfinin eşi var mı? Hemen bakıyorum. K harfinin eşi burada. Onu da boyuyorum. Ü harfinin eşi var mı peki? Hemen bakıyorum. Ü harfinin de eşi burada. Boyuyorum. H harfinin eşi var mı diye bakıyorum. H harfinin eşi yok. O halde bunu kutunun içine yazıyorum. Bunun eşi yoktu. B harfinin eşi var mı? B harfinin eşi burada. Boyuyorum. Peki D harfinin eşi var mı? D harfinin eşi de var. Onu da boyuyorum. Gelelim G harfine. G harfinin eşi de var. Onları da boyadım. Daha sonra E harfimiz var. E harfinin de eşi var. Bakın burada. İkisini de boyadım. S harfinin eşi var mı? Kalan harflere baktım. Hayır. S harfinin eşi yok. Kutuya yazıyorum. T harfinin eşi var mı? Hayır. T harfinin de eşi yok. Kutuya yazıyorum. Z harfi kaldı zaten bir tek. Onun da eşi yok. Onu da kutuya yazıyorum. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.